Sevgili dostlar selam. Market alışverişi ne zamandır yapmıyorduk. Gözde nereye gidiyoruz?
Sainsbury's.
Sainsbury's aslında bizim en sık gittiğimiz market. Yani böyle bir haftalık market alışverişimizi aslında evimize yakınlığı sebebiyle de oradan tercih ediyoruz. Normalde diğer marketleri de biraz göstermeye çabaladık sizlere ama onlar hem biz de deneyimleyelim diye hem de böyle çeşit olsun diye görmeye çalıştığımız şeylerdi. Aslında biz haftalık alışverişlerimizi ya da bir hafta, bir buçuk haftalık alışverişimizi aslında oradan yapıyoruz. Şu anda da dolap tam takır. Böyle bir buçuk haftalık bir alışveriş gibi tahmin ediyoruz. Bir listemiz falan da yok böyle. Elimize ne geçerse alacağız. Görüşürüz markette. Evet. Şunu alalım. Aa, ben de cebimdeki paket şeyleri çıkarayım ya. Evde ne var Gözde?
Bir tane kabak.
<laughs> Kabak.
Bir adet ama ya.
Bir tane de salatalık var galiba.
Şey var.
<laughs>
Lahana.
Okey.
Salatalık ve domates var.
Oo, güzel. Kahvaltı edilir.
Aynen.
Peynir falan da bitti değil mi?
Evet.
O zaman buyursunlar. Domates de yok. Tamam, alalım. Şu bir tık pahalı bir domates ama bunun lezzetini ve kokusunu sevmiştik. Lezzetini ve kokusunu sevmiştik. Evet. Aa, 4 tane avokado ama çok küçükmüş ya tipleri bunların. Şunlar daha iyi. Bakalım. Rich and creamy. Aldım. Kale alalım. Kale bizim şeyimizdir ya. Akşam yemeklerimizin. Mantar aldık diyorsun. Tada! Sonra şuraya gireyim. Kırmızı lahana istemedim. Göbek, karnabahar. Karnabahar iyidir hocam. Karnabahar sever misiniz? Ben çok seviyorum ya. Bunun da tipi çok şahane değilmiş. Biraz küçük tipli ama. Bir de şuna bakayım abi. Sanki daha mı iyi? Daha iyi geldi gözüme. Hadi bunu alayım. Elma alınabilir, elma. 6 tane elma. 6 elmayı tüketemeyiz hocam biz. Bak ne diyor? 79p per unit. Güzel abi, küçük küçük. British Mini Apples. Patlıcan. Şöyle 2 tane bostan gibi. Bostan gibi 2 tane alalım. Çok seri alışveriş yapıyorum Gözde.
Versin.
Şarjım az da o yüzden. <laughs> Tada!
Tatlı patates. Tatlı patates istemedim ya. Seviyor musunuz tatlı patates? Ben bir sevemedim tam. Soğanınız var mı?
Soğan var, patates yok.
Soğan var, patates yok. En klasik aldığımız şu. 18 diyor. 18 May.
Tamam.
Okey. Şurada et ve balık kurumuna doğru uğrayalım. Tamam canım. Bu ara tavuklarda bir salmonella şeyi var. Krizi var. Tavuk yemiyoruz hocam bir süre. Ama yumurta da mı yemeyelim yani? Fix somonumuzu alalım hocam. Tada, şunun şeyi fena değil gibi büyüklüğü. %5'lik değil de %12,5'luk iyidir hocam. Ama çok da iriymiş ya bu şeyi. İri çekilmiş daha %12,5, %20 yağlısı biraz fazla oluyor bence. %12,5 yağlı iyidir. Süper. Ben elma almıştım aslında.
Aa, pardon.
Ama başka aldın sen diyorsun değil mi? Tamam, bundan alalım.
Hayır. Başkası bilmiyorum.
Ben
Ben aldığını bilmiyordum.
şundan aldım ben.
Fark etmez.
Hangisi? Büyük küçük.
Biraz daha büyük galiba.
Tamam. Bunu bırakalım.
Bunlar mini apple diyor.
Vazgeçtik. Bundan aldık hocam.
Bu arada
Tata! Mandalina. Tata! Limon. Şurada kuşbaşı gibi etler var ama pişirme süreleri 2 saat falan diyor ya.
onu pişiririm ya. Başka bir şekilde de. Nerede diyor?
Şunlar mesela bu omuzdan hocam. 2 saat. Bu da paçadan.
Yok ya. Bu arada şu tarafta şey de var istersen. Girişinde meşhur işte steak gibi bir şey var hani denemek istersen.
Hı hı. Hı. Okey. Tam karar veremedim ya. Sen bak karar ver, ben başka şeylere yöneldim. Gözdeciğim, peynir tarafındayım. Peynire doğru gidelim hocam. Ha bu arada bak Sainsbury's'in de Waitrose'un da biraz tükenmişler ama böyle sushi reyonu fena olmuyor. Böyle günlük taze yapıyorlar aslında. Her gün burada arka tarafta şefler yuvarlıyor. Fena olmuyor. Evet.
Şimdi neyimiz yok? Beyaz peynir niyetine alıştığımız bir feta cheese'imiz var. Bak şunun kullanımı çok kolay. Böyle top top yapmışlar bunu falan. İçinden alması falan da çok hoş. Gösteririm belki detayda. Şöyle bir peynir tabağı için böyle bir karışık bir şey yapsak nasıl olur? Gözde şu şeyleri çok sevmez. Roquefort tiplileri çok sevmez. Ben de aksine severim. Evde zaten cheddar'ımız var. O yüzden bak şu bir buçuğa düşmüş. Danish Blue. Roquefort. Belki bir de şu brie alabiliriz. Böylece bir peynir tabağı. Bir de cheddar'ımız da var zaten. Peynir tabağımız hazır. Biraz da üzüm. Tereyağı geçen sefer almıştık ama şöyle bir fiyatları göstermek adına şuraya da bir durayım. Bu arada bunlar mesela bak plant based'ler var yukarıda. Böyle hayvansal olmayan ama yine yağ. Karpuz denesek mi ya? Güzel olabilir mi acaba? Hafta sonu hava sıcak. Karpuz gider sanki ha. Bir canım karpuz istedi benim. Hadi bir karpuz deneyelim. Tata. Alayım mı canım?
Hı. Ay başkası sandım. Ben de uzakta durmaya çalışıyorum. Bu ne ya?
Slow cooked.
Yani şeyi düşündüm hani onu alıp yapacağımıza ve nasıl bir şey çıkacağını bilmiyoruz.
Ha, güzelmiş bunun. Tipi güzel. Ha evet. Bilmeyeceğimiz için şöyle hazır bir şey alalım.
Bunu alalım.
Kaç dakikada? 35 dakikada hazır. Evde de pilavımız var diyorsun.
Aynen <laughs> pilavı yapalım.
Onunla tüketiriz. Ne almadık? Ben yoğurt almaya gideyim. Aa, tabii bazı şeyler oturdu böyle. Sevdiğimiz, sevmediğimiz şeylere biraz karar vermiş olduk aslında. O yüzden böyle bir mutfak alışverişinde aynı marka modelleri falan tercih ettiğimiz şeyler oluyor. Ki şunun gibi. Yumurta biraz evde var. Bir de yumurtayı böyle 1-2 hafta sonra aslında alalım. Yine bu salmonella krizi yüzünden. Makarna, pirinç, bilmem ne bunlar var galiba ya. Kuru bakliyat durumları var. Bir ekmek alalım. Yarın cumartesidir ya. Sabah böyle bir ekmekli kahvaltı. Güzel. Bu arada ya fıstık ezmesinde şundan vazgeçemedik ya. Şunun dışındaki hiçbir şey aynı lezzeti vermiyor hocam. Extra smooth. Gözde, bir şey sormayı unuttuk. Ne kadar tutar? Tahminde bulun. Hızlı.
Tamam.
62.
62. Tamam, çok güzel tahminde bulundun ya. Böyle daha iyi bir tahmin yapamayacağım gibi düşündüm. Ben de 67, 62 dedin değil mi? Çok kritik bir 58 diyorum Gözde bende. İlk kez senden aşağıda bir...
Ama aşağıda zaten aşağıda söylemeni tavsiye edecektim sana.
Evet. 58 dedim, 62 dedim. Tamam. Tahmin şeyler kapandı. Bahisler kapandı.
Bahisler kapandı.
Acaba şuradan yine vanilya ekstratı alıp yarın pancake mi yapsak sabah? Şu ekmek güzel ya. Şu şöyle. Bak fiyatları bunun yarı yarıya düşüyor abi akşam saatinde. Şöyle bir içki reyonuna bakalım. Güzel bir deal varsa alırız. Yoksa almayız. Böyle çok karışık reyonlar da var buralar. Buralara hiç dalmadığımı söyleyebilirim. Dosdoğru. Böyle cereal. Bunlar var evde. Ha, kahve. Bak kahve. Ya kahve çok tüketiliyor ya. Biraz azaltmaya çalışıyorum. En azından akşamları şey yapmamaya, denk getirmemeye çalışıyorum kahve tüketimlerimi. Uyku kalitemi bozuyor. Kolay kolay etkilenmem bu arada da işte kafein hakikaten hani insanın yorgun uyanmasına sebebiyet veriyor falan ya. Şöyle bakalım ya, güzel bir böyle vazgeçilmez bir şey varsa alayım ama evde var. Bu ne be kiloluk, bunu nasıl tüketeceksin abi? Ha, çekirdek şeklindeymiş bunlar tabii, o yüzden. Okey. Pret'in organik ve klasik blendi. Latte. Böyle smooth olabilir mi? 227 gramı 3 pound. Vallahi hesaplı. Ama daha hesaplısı da var hocam. Rich and Chocolatey. 2.30 pound. Bayağı hesaplı. Evde çay da var. Çay da var. Sirkedir şeydir. Var. Cipslere mi baksak? İlginç bir cips görürüz belki. Hop. Şöyle dip sosları bilmem nelere. Ne diyor? Red chili and chutney. Şu Walkers'ın cipsleri çok şey oluyor ya. Yağlı ve böyle baharat kokusu elinizden bile gitmiyor neredeyse. Chili. Chili. Ben bir tane şöyle bir sea salt and vinegar'lı alayım. Buranın klasiği. Hello canım. Şöyle bir karışık şeyimiz geldi.
Yani organik olmayan Yok önünde ya.
Organik olmayan. Ama burada hep bir şey kuru yemiş bir tık pahalı bence.
Yani evet, onu hep bir düşünüyorum zaten alırken.
Ha şunları seviyor musun?
Ya geçen aldığımız siyah, evet, siyah fena değildi ama şimdi hani bunu yiyeceğim.
Ha wasabi'li. Ama bu wasabi'li şeyli değil. Chickpeas falan değil.
<laughs> Ya şunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim.
Bunu yiyeceğim onu yerim doğru.
Ya gerçi bu fena değildi.
E tamam alalım.
Güzeldi, bu sağlıklı bir içerik.
Sen bundan çatır çutur çatır çutur yedin ya.
Aynen.
Şundan alalım bir tane daha.
Ama bunu aldıysan onu almıyorum.
Aklım kaldı.
<laughs> Niye?
Ben yemedim bundan. Tamam bundan bir tane de bundan alalım canım.
Neden? Çünkü işte bezelye falan kurutup tuzlayıp daha çok tuzlu aslında.
Bak. Evet. Tuzlu bayağı tuzlu canım.
Evet.
Şundan da alalım mı Gözde?
Ay hayır. Buraya geldiğimizde ilk yediğimiz şey.
İlk yediğimiz şey.
Portugal.
Evet ya. Kötüydü. Bayağı kötüydü. Buralarda Dr. Peppers Meppers öyle şeyler.
Aldın mı? Feta. Ha evet aldım.
Feta aldım. Hatta iki tane daha peynir aldım ki böyle şey belki peynir tabağı bir şey yaparız.
Reçel var mıydı? Bitmiş mi?
Reçel ben şey bitti. O vişne olan bitti.
Ben alırım.
Bence ondan alabilirsin. Evde de simidimiz var. Ondan yeriz hocam. Şöyle fiyatlarına bakalım. Kaçmaz bir şey varsa alırız. Burası Romlara falan geçti. Suntory Japon viskisi. Bir 5 pound inmiş. O fena değil. Bunun bak bu Select'i çok matah bir şey değil de bunun 10 yıllığı şu güzel. Onda bir indirim yok. Tamnavulin, Speyside. Speyside'çi değiliz çok ya. Highland'çıyız. Böyle kaçmaz bir fırsat bulamadım. Amerikan Bourbonlarına falan geldi. Burada ne var? Bunlar biraz tırt. Aa, Oşan Toşan. Aşan Toşan. Aslında bu güzelmiş bak. Bunda 11 poundluk bir indirim var bak. Bu fena değil. Hadi bunu aldım. Gözde reçelini seçmiş. Seçtim mi sevgilim?
Peki.
Güzel.
İnşallah bu sefer daha akışkan ve
Daha tanecikleri dolgun.
annemin yaptığı vişne reçellerinden.
Şişna.
Bir şey söyleyeceğim.
Hah.
Ekmeğe ihtiyacımız var mı sence?
Aa aslında doğru ya.
Dilim ekmek var ve
Dilim ekmeklerden var. Ve var galiba.
simit var.
Aa simit de var doğru. E hadi onu bırakalım madem.
Bakıyorum o zaman.
Tamam canım. Ben şu reyona bir daldım. Abur cubur reyonu. Başka bir V'si yok yani. Bu gerçekten sağlıksız olan her şeyin olduğu reyon. Ya böyle hemen herhalde her şey denedik mi abi? Yani şu anda nedense hiç ilgimi çekmiyor hiçbiri.
Normalde çeker, bayağı bir şeydir. Tatlı seven bir tipim. Lindt'in portakallısı olabilir mi? Ferrero Rocher. Ferrero Rocher'e olan ilgi alaka nedir hocam ya? Bak fiyatı da yüksek. Tam onu anlayamıyorum yani. Şey midir yani? Çok mu matah bir şey? Tam kötü değil ama şahane bir şey de değil. Okey, çıktım buradan ya. Ha bak şu Belçika markasını severim aslında. Çok yağlı bir şeydir. Çikolatadır aslında. Yağ oranı çok yüksek. Ama güzel de ya. Hadi alalım ya. Hafta sonudur, biraz şımaralım, ne yapalım? Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı var. Kağıt işleri var genelde. Sebze az mı aldık ya bu sefer? Sanki böyle bir sebze azlığı var ama. Şampuanımız bitti mi ya? Şampuanlara da bir bakalım. Bu Sainsbury's'in şeyi de var. Eczane bölümü de var. Oradan da görüntü paylaşmış olayım.
Top.
Ha, vegan tavuk.
<chuckles>
İyiymiş. Plant based.
Evet, bir deneyelim dedim.
Aa, enteresan. Hangi plant'tan yapıyorlar acaba bunu?
Ya ben de içeriğine bakmaya çalıştım ama ya işte şu kadar yağ, bu kadar bilmem ne falan diyor.
Bezelye mi ne?
Ha.
Diyor ki wheat diyor. Tahıl.
Ya evet, şey aslında herhalde çeşit.
İyiymiş. Palm yağı var işte. Bir o kötü galiba.
Ya içinde evet zaten fat oranı biraz fazla ama yani normal et yesek de fazla diye düşünüp aldım.
Evet. Ya tabii yani kırmızı etten yine damar sertliği yapıyor.
Ya bir de
Bilmem ne yapıyor yani.
şey çok yememek lazım.
Öldürmeyen bir şey yok ya. Şurası var. Cauliflower. Şimdi bu ürünü bulacağız. Nerede abi? Vegetable.
Zor olan bir şey verdim.
Vegetable. Cauliflower. One.
Sen kazandın.
Son ürün mü?
Ben kazandım. Evet geçir. Geçir, vazgeçmek yok.
Hadi be.
<laughs> Geçirmesen sen almasan sen kazandın.
Evet, vallahi sen kazandın. Evet, almasam ben alınca Gözde kazanmış oldu. Check out. No bag çünkü kendi çantalarımız var. 77-26.
Millet bir tane bisküvi alıp çıkıyor abi. Bizim yaptığımız alışveriş Carrefour alışverişi yapıyor.
Evet ya, burada hakikaten millet bir günlük alışveriş halinde değil mi? Böyle günlük alıyorlar hakikaten insanlar. Bir de hazır pişirmelik, yani pişirmelik değil de ısıtıp yemelik şeyleri de çok tercih ediyorlar. Gözdeciğim sen kazandın ya.
Her zamanki gibi.
Evet.
Şüphem yoktu.
Ama ben de kazanmana yardımcı oldum biraz. Bu sefer.
Evet. İstemeden.
Bu arada şeyi nasıl değerlendiriyorsun? İlk geldiğimiz zamanlardan, yani son bir sene içerisinde de aslında burada da bir enflasyon var.
Hı hı.
Onu nasıl değerlendirirsin? Artış hissediyor musun?
Enflasyon var. Evet.
Ha yani.
<laughs> Dalga geçiyorum.
<laughs> Okey.
Artış evet oldu. Mesela şeylerde falan çok kolay fark edebiliyoruz aslında. Süt ve yumurta.
Dışarıda yeme içmede ben çok fark ediyorum.
Evet, dışarıda yeme içmede de fark ediyoruz ama mesela süt, yumurta gibi hani fiyatını böyle çok bildiğimiz ya da mesela 1 pound olan şeyler hani düz artık onlar 1 pound değil.
Evet. Aha. Evet. Evet. 1.10, 1.20 falan öyle.
1.20, 1.10 falan gibi böyle hani %10, %20'lik evet.
Evet. Toplayınca tabii bir yekünde de bir şeye dönüşüyor. Biz de bir parça sanki hani o enflasyonu az az algılayabiliyoruz sanki. İlk geldiğimizde farkında değildik ama bakalım nasıl gidecek.
Evet.
Sevgili dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum ya. Böyle bir işte bir haftalık alışverişimiz kabaca gibi oldu. Teşekkür ediyorum. Yorumlar yazın, paylaşın. Zil var, zile basın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.